İyi günler arkadaşlar. Bugün günlerden iki Şubat iki bin yirmi dört Cuma, saat on altı ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak altı virgül sıfır dört, Şanlıurfa dokuz virgül doksan üç, İzmir on iki virgül yetmiş üç, İstanbul sekiz virgül elli dokuz, Çorum dört virgül otuz dört, Çankırı üç virgül altmış dokuz, Çanakkale sekiz virgül otuz iki, Zonguldak beş virgül kırk yedi, Yozgat iki virgül altmış sekiz, Yalova sekiz virgül elli iki, Van eksi iki virgül otuz altı, Uşak sekiz virgül doksan dokuz, Tunceli bir virgül doksan iki, Trabzon altı virgül sıfır beş, Tokat iki virgül sıfır dokuz, Tekirdağ dokuz virgül altmış dört, Sivas sıfır virgül otuz beş, Sinop dört virgül yirmi dört, Siirt sekiz virgül sıfır sekiz, Samsun sekiz virgül kırk iki, Sakarya dokuz virgül yirmi üç, Rize eksi üç virgül on beş, Osmaniye on iki virgül elli dokuz, Ordu iki virgül yirmi sekiz, Niğde sıfır virgül elli dört, Nevşehir dört virgül elli altı, Muş eksi on iki virgül doksan sekiz, Muğla sekiz virgül doksan dört, Mersin on iki virgül kırk iki, Mardin sekiz virgül elli dokuz, Manisa sekiz virgül altmış iki, Malatya beş virgül sıfır üç, Kırşehir dört virgül üç, Kırıkkale iki virgül yetmiş altı, Kırklareli altı virgül otuz yedi, Kütahya altı virgül altmış dört, Konya dört virgül yetmiş bir, Kocaeli dokuz virgül altmış iki, Kilis on bir virgül on üç, Kayseri beş virgül sıfır bir, Kastamonu beş virgül yirmi dokuz, Kars eksi sekiz virgül yetmiş beş, Karaman üç virgül on yedi, Karabük yedi virgül kırk dokuz, Kahramanmaraş eksi sıfır virgül yirmi iki, İ yumuşak Y D I R sıfır virgül elli beş, Isparta dört virgül yirmi bir, Hatay dört virgül kırk bir, Hakkari eksi sekiz virgül on iki, Gümüşhane eksi sekiz virgül yetmiş bir, Giresun eksi altı virgül yirmi beş, Gaziantep dokuz virgül doksan altı, Eskişehir altı virgül doksan beş, Erzurum eksi on iki virgül on sekiz, Erzincan eksi sıfır virgül otuz dokuz, Elazığ altı virgül seksen üç, Edirne üç virgül yirmi iki, Düzce yedi virgül altmış iki, Diyarbakır sekiz virgül doksan dokuz, Denizli on iki virgül on bir, Bursa yedi virgül sıfır iki, Burdur dokuz virgül otuz dokuz, Bolu dört virgül sıfır üç, Bitlis eksi beş virgül kırk bir, Bingöl iki virgül yirmi dokuz, Bilecik altı virgül otuz sekiz, Bayburt eksi sekiz virgül doksan üç, Batman dokuz virgül seksen dokuz, Bartın beş virgül sıfır bir, Balıkesir altı virgül doksan sekiz, Ağrı eksi on iki virgül doksan üç, Aydın on bir virgül on yedi, Artvin üç virgül yetmiş dokuz, Ardahan eksi yedi virgül yirmi iki, Antalya on altı virgül yetmiş iki, Ankara yedi virgül otuz dört, Amasya yedi virgül seksen iki, Aksaray dört virgül doksan beş, Afyonkarahisar altı virgül kırk altı. Adıyaman yedi virgül doksan sekiz. Adana on yedi virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Cumartesi parçalı bulutlu yedi virgül seksen iki. Pazar kapalı sekiz virgül yetmiş sekiz. Pazartesi kapalı on dört virgül on dokuz. Osmaniye Cumartesi parçalı az bulutlu on üç virgül altmış dokuz. Pazar hafif yağmur on üç virgül altmış dokuz. Pazartesi hafif yağmur on dört virgül sıfır altı. Kilis Cumartesi parçalı az bulutlu dokuz virgül altmış iki. Pazar kapalı yedi virgül doksan bir. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül doksan dört. Karabük Cumartesi parçalı bulutlu altı virgül yetmiş yedi. Pazar kapalı yedi virgül üç. Pazartesi hafif yağmur altı virgül seksen altı. Yalova Cumartesi az bulutlu yedi virgül doksan sekiz. Pazar kapalı dokuz virgül altmış bir. Pazartesi parçalı bulutlu on üç virgül seksen sekiz. İ yumuşak Y D I R Cumartesi kapalı eksi sıfır virgül elli beş. Pazar kapalı sıfır virgül altmış sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu iki virgül altmış bir. Ardahan Cumartesi parçalı bulutlu eksi dört virgül seksen yedi. Pazar kapalı eksi dört virgül seksen iki. Pazartesi kapalı eksi dört virgül elli yedi. Bartın Cumartesi parçalı az bulutlu dört virgül yirmi iki. Pazar kapalı dört virgül seksen beş. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül kırk sekiz. Şırnak Cumartesi az bulutlu iki virgül otuz bir. Pazar hafif kar yağışlı sıfır virgül otuz yedi. Pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül otuz altı. Batman Cumartesi parçalı az bulutlu sekiz virgül kırk yedi. Pazar hafif yağmur beş virgül dokuz. Pazartesi hafif yağmur beş virgül on altı. Kırıkkale Cumartesi az bulutlu iki virgül sıfır altı. Pazar kapalı iki virgül yetmiş üç. Pazartesi kapalı dört virgül elli beş. Karaman Cumartesi parçalı az bulutlu dört virgül kırk üç. Pazar az bulutlu altı virgül otuz iki. Pazartesi açık yedi virgül on beş. Bayburt Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dört virgül seksen beş. Pazar kapalı eksi beş virgül yirmi üç. Pazartesi kapalı eksi iki virgül altmış üç. Aksaray Cumartesi kapalı beş virgül on yedi. Pazar parçalı bulutlu yedi virgül sıfır dört. Pazartesi parçalı az bulutlu yedi virgül sekiz. Zonguldak Cumartesi parçalı bulutlu dört virgül yetmiş dokuz. Pazar kapalı altı virgül sıfır dört. Pazartesi hafif yağmur dokuz virgül yetmiş iki. Yozgat Cumartesi parçalı bulutlu dört virgül sıfır bir. Pazar kapalı dört virgül doksan beş. Pazartesi parçalı bulutlu dört virgül elli dört. Van Cumartesi parçalı az bulutlu eksi üç virgül sıfır. Pazar parçalı bulutlu eksi bir virgül sıfır yedi. Pazartesi kapalı eksi sıfır virgül yirmi beş. Uşak Cumartesi az bulutlu altı virgül seksen sekiz.
Pazar parçalı az bulutlu yedi virgül on dört. Pazartesi parçalı az bulutlu sekiz virgül seksen dört. Şanlıurfa Cumartesi parçalı bulutlu sekiz virgül on üç. Pazar kapalı altı virgül yetmiş altı. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül on bir. Tunceli Cumartesi kapalı bir virgül altmış yedi. Pazar kapalı iki virgül kırk dokuz. Pazartesi hafif kar yağışlı iki virgül altmış altı. Trabzon Cumartesi hafif kar yağışlı dört virgül beş. Pazar kapalı altı virgül otuz dokuz. Pazartesi kapalı sekiz virgül bir. Tokat Cumartesi kapalı sıfır virgül kırk üç. Pazar kapalı iki virgül sıfır üç. Pazartesi kapalı iki virgül elli beş. Tekirdağ Cumartesi az bulutlu yedi virgül yirmi beş. Pazar kapalı dokuz virgül seksen dokuz. Pazartesi kapalı on dört virgül yirmi iki. Sivas Cumartesi kapalı sıfır virgül kırk üç. Pazar kapalı bir virgül doksan dört. Pazartesi hafif kar yağışlı iki virgül altmış üç. Sinop Cumartesi hafif yağmur dört virgül sıfır yedi. Pazar kapalı altı virgül on iki. Pazartesi kapalı yedi virgül yetmiş üç. Siirt Cumartesi az bulutlu altı virgül dört. Pazar hafif yağmur dört virgül altmış yedi. Pazartesi hafif yağmur dört virgül seksen sekiz. Samsun Cumartesi kapalı altı virgül kırk dokuz. Pazar kapalı on virgül otuz dokuz. Pazartesi kapalı on iki virgül on üç. Sakarya Cumartesi parçalı az bulutlu sekiz virgül doksan altı. Pazar kapalı dokuz virgül doksan altı. Pazartesi kapalı on beş virgül altmış dört. Rize Cumartesi hafif kar yağışlı eksi üç virgül seksen iki. Pazar hafif kar yağışlı eksi iki virgül üç. Pazartesi kapalı eksi bir virgül yirmi iki. Ordu Cumartesi hafif yağmur sıfır virgül yetmiş yedi. Pazar kapalı üç virgül seksen bir. Pazartesi kapalı altı virgül otuz beş. Niğde Cumartesi parçalı bulutlu bir virgül seksen altı. Pazar parçalı bulutlu iki virgül doksan bir. Pazartesi parçalı bulutlu üç virgül on sekiz. Nevşehir Cumartesi parçalı bulutlu dört virgül elli altı. Pazar parçalı bulutlu beş virgül seksen iki. Pazartesi kapalı dört virgül seksen yedi. Muş Cumartesi parçalı bulutlu eksi altı virgül sıfır. Pazar kapalı eksi üç virgül yirmi beş. Pazartesi kapalı eksi bir virgül doksan üç. Muğla Cumartesi parçalı az bulutlu sekiz virgül seksen dokuz. Pazar açık dokuz virgül otuz sekiz. Pazartesi açık on bir virgül kırk iki. Mardin Cumartesi açık altı virgül on dört. Pazar kapalı üç virgül seksen dört. Pazartesi kapalı üç virgül on beş. Kahramanmaraş Cumartesi kapalı iki virgül sıfır yedi. Pazar parçalı bulutlu iki virgül altmış yedi. Pazartesi parçalı bulutlu üç virgül sıfır beş.
Manisa Cumartesi açık yedi virgül kırk dokuz. Pazar parçalı bulutlu sekiz virgül elli üç. Pazartesi parçalı az bulutlu on bir virgül otuz beş. Malatya Cumartesi kapalı iki virgül on iki. Pazar kapalı üç virgül iki. Pazartesi parçalı bulutlu beş virgül yetmiş sekiz. Kütahya Cumartesi parçalı bulutlu üç virgül doksan sekiz. Pazar parçalı bulutlu altı virgül dört. Pazartesi parçalı bulutlu on virgül kırk yedi. Konya Cumartesi parçalı az bulutlu üç virgül otuz bir. Pazar parçalı bulutlu beş virgül seksen dokuz. Pazartesi az bulutlu yedi virgül elli beş. Kocaeli Cumartesi parçalı az bulutlu yedi virgül yirmi dokuz. Pazar kapalı sekiz virgül sıfır. Pazartesi parçalı bulutlu on üç virgül yetmiş yedi. Kırşehir Cumartesi parçalı az bulutlu dört virgül otuz yedi. Pazar parçalı bulutlu dört virgül seksen yedi. Pazartesi parçalı bulutlu beş virgül on sekiz. Kırklareli Cumartesi az bulutlu yedi virgül sıfır üç. Pazar kapalı altı virgül elli iki. Pazartesi kapalı on üç virgül yirmi sekiz. Kayseri Cumartesi kapalı beş virgül sıfır bir. Pazar parçalı bulutlu altı virgül seksen beş. Pazartesi kapalı altı virgül sıfır sekiz. Kastamonu Cumartesi parçalı az bulutlu üç virgül yirmi beş. Pazar kapalı üç virgül doksan dört. Pazartesi hafif yağmur iki virgül kırk sekiz. Kars Cumartesi parçalı az bulutlu eksi altı virgül elli bir. Pazar kapalı eksi beş virgül on sekiz. Pazartesi kapalı eksi beş virgül yetmiş altı. İzmir Cumartesi açık on bir virgül beş. Pazar az bulutlu on üç virgül on iki. Pazartesi parçalı az bulutlu on beş virgül doksan üç. İstanbul Cumartesi açık yedi virgül doksan dört. Pazar kapalı sekiz virgül kırk altı. Pazartesi parçalı bulutlu on bir virgül seksen bir. Mersin Cumartesi parçalı az bulutlu on iki virgül yetmiş dört. Pazar parçalı az bulutlu on üç virgül doksan dört. Pazartesi açık on dört virgül sıfır altı. Isparta Cumartesi parçalı az bulutlu iki virgül altmış yedi. Pazar az bulutlu dört virgül yirmi iki. Pazartesi az bulutlu dört virgül yetmiş bir. Hatay Cumartesi az bulutlu altı virgül üç. Pazar parçalı bulutlu beş virgül otuz dokuz. Pazartesi hafif yağmur beş virgül yirmi iki. Hakkari Cumartesi parçalı bulutlu eksi iki virgül elli yedi. Pazar hafif kar yağışlı eksi iki virgül on beş. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül yedi. Gümüşhane Cumartesi hafif kar yağışlı eksi beş virgül seksen sekiz. Pazar kapalı eksi beş virgül dokuz. Pazartesi kapalı eksi dört virgül yirmi üç. Giresun Cumartesi hafif kar yağışlı eksi yedi virgül otuz beş. Pazar kapalı eksi yedi virgül sıfır dokuz.
Pazartesi hafif kar yağışlı eksi beş virgül altmış sekiz. Gaziantep Cumartesi parçalı az bulutlu yedi virgül elli iki. Pazar kapalı altı virgül üç. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül yetmiş iki. Eskişehir Cumartesi parçalı bulutlu üç virgül dokuz. Pazar kapalı altı virgül yetmiş sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu on bir virgül elli yedi. Erzurum Cumartesi kapalı eksi sekiz virgül sıfır iki. Pazar kapalı eksi yedi virgül altmış yedi. Pazartesi kapalı eksi beş virgül yetmiş beş. Erzincan Cumartesi kapalı eksi bir virgül otuz üç. Pazar kapalı eksi sıfır virgül kırk dokuz. Pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül kırk iki. Elazığ Cumartesi kapalı bir virgül doksan üç. Pazar kapalı üç virgül otuz iki. Pazartesi kapalı dört virgül yetmiş sekiz. Edirne Cumartesi az bulutlu dokuz virgül sıfır. Pazar kapalı on bir virgül yetmiş yedi. Pazartesi kapalı on yedi virgül sıfır dokuz. Diyarbakır Cumartesi parçalı bulutlu yedi virgül otuz dört. Pazar kapalı üç virgül otuz altı. Pazartesi hafif yağmur beş virgül elli dokuz. Denizli Cumartesi az bulutlu on virgül yirmi dokuz. Pazar az bulutlu on bir virgül üç. Pazartesi az bulutlu on üç virgül yirmi altı. Çorum Cumartesi parçalı bulutlu üç virgül sıfır sekiz. Pazar kapalı üç virgül seksen dokuz. Pazartesi kapalı beş virgül altmış üç. Çankırı Cumartesi parçalı az bulutlu bir virgül otuz üç. Pazar kapalı iki virgül altmış altı. Pazartesi kapalı üç virgül on iki. Çanakkale Cumartesi parçalı az bulutlu yedi virgül yirmi üç. Pazar parçalı bulutlu dokuz virgül doksan iki. Pazartesi kapalı on iki virgül kırk altı. Bursa Cumartesi az bulutlu altı virgül elli üç. Pazar kapalı yedi virgül elli bir. Pazartesi parçalı bulutlu on üç virgül altmış sekiz. Burdur Cumartesi parçalı az bulutlu yedi virgül sıfır sekiz. Pazar açık yedi virgül elli dört. Pazartesi az bulutlu sekiz virgül altmış sekiz. Bolu Cumartesi parçalı bulutlu üç virgül on bir. Pazar kapalı dört virgül sıfır üç. Pazartesi hafif yağmur dört virgül altmış dokuz. Bitlis Cumartesi parçalı bulutlu eksi iki virgül seksen dört. Pazar hafif kar yağışlı eksi iki virgül on üç. Pazartesi kapalı eksi iki virgül otuz bir. Bingöl Cumartesi kapalı eksi sıfır virgül yetmiş sekiz. Pazar hafif kar yağışlı sıfır virgül elli altı. Pazartesi hafif kar yağışlı bir virgül yirmi altı. Bilecik Cumartesi parçalı bulutlu iki virgül altmış beş. Pazar kapalı beş virgül sıfır üç. Pazartesi parçalı bulutlu on bir virgül yirmi iki. Balıkesir Cumartesi parçalı az bulutlu sekiz virgül bir. Pazar kapalı dokuz virgül doksan beş. Pazartesi parçalı az bulutlu on üç virgül yedi. Aydın Cumartesi az bulutlu on virgül doksan üç. Pazar açık on virgül altmış altı. Pazartesi az bulutlu on iki virgül doksan yedi. Artvin Cumartesi hafif kar yağışlı üç virgül sıfır beş. Pazar hafif kar yağışlı üç virgül kırk beş.
Pazartesi hafif kar yağışlı üç virgül yetmiş beş. Antalya Cumartesi parçalı az bulutlu on dört virgül yetmiş dört. Pazar açık on dört virgül seksen bir. Pazartesi açık on beş virgül elli üç. Ankara Cumartesi az bulutlu dört virgül yetmiş dokuz. Pazar kapalı dört virgül seksen altı. Pazartesi kapalı yedi virgül elli dokuz. Amasya Cumartesi parçalı bulutlu yedi virgül sıfır dört. Pazar kapalı dokuz virgül on dört. Pazartesi kapalı dokuz virgül yetmiş beş. Ağrı Cumartesi kapalı eksi sekiz virgül kırk beş. Pazar hafif kar yağışlı eksi beş virgül altmış sekiz. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi üç virgül yetmiş bir. Afyonkarahisar Cumartesi parçalı az bulutlu üç virgül yetmiş sekiz. Pazar parçalı bulutlu yedi virgül on iki. Pazartesi parçalı bulutlu sekiz virgül yetmiş bir. Adıyaman Cumartesi parçalı bulutlu yedi virgül elli dokuz. Pazar kapalı beş virgül kırk bir. Pazartesi kapalı beş virgül altı. Adana Cumartesi parçalı az bulutlu on dört virgül kırk sekiz. Pazar parçalı az bulutlu on beş virgül yirmi dört. Pazartesi açık on altı virgül sıfır. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, üç. Kilis, Hava Kalite İndeksi, üç. Karabük, Hava Kalite İndeksi, iki. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, üç. Batman, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, üç. Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, üç. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, üç. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, üç. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, üç. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, üç. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, üç. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, iki. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, iki. Muğla, Hava Kalite İndeksi, üç. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, üç.
Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, iki. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki. Isparta, Hava Kalite İndeksi, üç. Hatay, Hava Kalite İndeksi, üç. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, üç. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, üç. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, bir. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, iki. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, üç. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, iki. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi, üç. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, üç. Ankara, Hava Kalite İndeksi, üç. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, üç. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Adana, Hava Kalite İndeksi, iki. İzlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye.